Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Salih kardeşimizin hesabındayız. Kendisiyle sıfırdan bir kadro kuracağız ve en fazla kim maç yaptı yine değerlendireceğiz dostlar. Bu arada bu tarz videolar çok fazla gelmeye başladı. Beni inanılmaz heyecanlandırdığı için genelde heyecanlandığım videoları çekmeyi daha çok uygun görüyorum. O yüzden beni inanılmaz sardı bu videolar. İnşallah sizi de sarmıştır. Yarın bir gün bir anket yapacağım. Sarmadıysa oraya ankette olumsuz olarak oy kullanıp bu videoların azalmasını sağlayabilirsiniz. Ama interaktif yapıyoruz. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Aynı zamanda chatte siz de diyalog kurabiliyorsunuz. Benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, sizin de inşallah hoşunuza gidiyordur. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bugün Salih kardeşimizin hesabındayız. Kadro kuracağız ve en fazla kim ne kadar maç yaptı. Şimdi tabii ki de reytingi yüksek kadrolar da kurmak güzel. Ama şimdi reytingi yüksek olmayan kadrolarda da bir sebebimiz oldu bizim artık. Sebebimiz de en yüksek maçı yapanı bulmak. O yüzden kadro kalitesinden ziyade bunlar daha fazla önemli. Şimdi Donnarumma'yı görüyoruz. doksan altı reytingde kalecilerin en yükseği o. Yine bilmeyenler için tekrarlayayım. En yüksek mevkindeki reytingli oyuncuyu almak zorundayız. iki üç tane aynı reytingli oyuncu varsa seçme hakkımız o zaman oluyor. Şu anda mesela doksan altı Donnarumma var. Courtois'ı falan seçemeyeceğim. Donnarumma'yı direkt doksan altı reytingde alıyorum. Takımın zaten en iyi kalesi. Yalnız takımın en iyi kalesi İtalya milli takım kartı ve takımda en yüksek reyting oyuncu o. doksan beş reyting bile yok. doksan altı, en iyisi doksan dört. Şu anda sanki Donnarumma ilk tercihlerim arasına girebilir gibi geliyor. İleride kimler çıkacak karşımıza bilmiyorum tabii ki Salih'in hesabında. Ee, hemen şöyle baktığımızda doksan altı reytingli e, üç tane defans oyuncusu görüyorum. Bu üçünden ikisini alabiliriz. Bunlardan bir tanesi Kounde, bir tanesi gördüğünüz gibi Bastoni ve bir tanesi de Marquinhos. Hemen gelip buraya Bastoni'yi alıyorum. O da İtalya milli takım kartı. Donnarumma birlikte aynı gün alınmış bir paket olarak alınmış kartlardan bir tanesi. doksan altılık Kounde, doksan altılık Marquinhos var. Birazcık bak bugün çok kötü tahminler yaptık. Biraz daha böyle iyi tahmin yapmamız lazım. Hatta ilk sabahki videoda bilemedim. Daha sonra sanırım bildim diye hatırlıyorum. O yüzden bugün daha çok bilmek istiyorum. Buraya Kounde'dense Marquinhos'u alacağım. Marquinhos daha sonra gelen bir kart. Kounde'nin ne zaman... Aa, Kounde de. Bir dakika bir dakika. Buraya Kounde'yi alıyorum. Kounde daha sonra gelen kartlardan biriydi. Tamam, Kounde'yi alıyorum buraya arkadaşlar. Şimdilik isterseniz Marquinhos'u buraya alabilirim. Sağ bek kısmından. Sağ bek kısmında doksan altıdan daha yüksek bir oyuncu olursa Marquinhos'u oradan e, çıkaracağız. Baktığımızda doksan beş rating Cancelo var. doksan beş rating gördüğünüz gibi e, Alphonso Davies var. doksan dört rating oyuncu var. doksan beşi gelip buraya alıyorum. Marquinhos'u dostlar buraya e, çekmek durumundayız. Rating olarak yüksek ki kendisi sağ bekte oynayabiliyor. İyi, işimizi rahatlatır. Ama işte bu Cancelo kartı hangi kart? Aa, şampiyon kartı değil mi bu? Şampiyonda gelense dur bakalım ayarlayacağız şimdi. Defansif orta saha kısmına bakıyoruz. Şu an sanki bu kadro bizi daha böyle zorlamayacak gibi duruyor. Tchouaméni var doksan altı reytingde ve Casemiro var. Tchouaméni mi Casemiro mu açıkçası Yani Casemiro'yu alacağım. Tchouaméni'nin o kartı daha eski bir kart sanki. Buraya bu arada Go pozisyonunda, Go pozisyonunda ikisi de oynayabiliyor. doksan altı reytingden daha yüksek bir Go pozisyonu bulursam, Go, yani göbek orta saha, ben kusura bakmayın böyle alıştığımda O, O, S, Go, S, L K falan diyorum. Daha göbek orta saha bulursam reytingi yüksek alırız onu, merak etmeyin. Şu an doksan altı oldu gördüğünüz gibi. Biraz daha yukarı çıktığımızda Scholes var, Frank Lampard var, Bellingham var. Bu arada almayacağımız oyunculardan bir tanesi mesela Kroos, buna basalım. Şeye bakacağım, sözleşme yenileme ne kadar var? Ee, bunu bazen çünkü bakmamı istiyorsunuz. dört yüz otuz, altı kere üç on sekiz, bir de altı yüze yakın gün var işte. Ee, peki beceri antrenmanı kaç tane var onu da bir kontrol edelim. Salih'in hesabında herhangi bir beceri antrenmanı olmadığı görünüyor. Kroos'u seçmemdeki sebep kadroya zaten girmeyecek, doksan bir rating oyuncu. Yukarı doğru çıktık. Valverde var. Valverde'yi alabilirsek yine doksan altı olacak. Herhangi bir şey değişmiyor. David Beckham var. Bu kartını basabilir miyim? Dur bakayım, sağ kanatta daha iyisi varsa. Evet, sağ kanatta daha iyi kartlar var. Beckham beş yüz kırk dört maç yapmış. Sadece otuz üç günü kalmış. beş yüz dört yani kırk dörtte olsa isterse bir milyon olsun. Kadroya giremediği için bizim için maalesef ki, e, olmuyor. Burada sağ kanatta Foden var. Sağ kanat doksan beş rating olduğu için Foden'ı alabiliriz. Sağ kanatta doksan dört ratingde Gnabry var, Saka var. Yukarı doğru çıktığımızda sol tarafa da bir oyuncu lazım. Kagawa'yı ofansif orta sahada doksan altılık Kunde, e, Kunde diyorum, e, Kevin De Bruyne'u görüyoruz. Biraz daha çıktık. Lionel Messi'yi gördük. Bir dakika şimdi. E, Odegaard. Şimdi dostlar şöyle yapabiliriz. Şimdi bu doksan altı rating, doksan altı doksan altı var. O da doksan altı olduğu için şimdi Lionel Messi'yi gelip buraya koyabiliriz bir kere. Tamam, onlar da doksan yedi oldu. Şimdi tamam doksan yedi ama şöyle bir durum var. Kevin De Bruyne aldığımda buraya doksan yedi olacak. Bernardo Silva kaç oluyor? O da doksan yedi. O da doksan yedi. Bu da doksan yedi. Bu burada oynayabiliyor mu? Tamam, en azından şu an için doksan yedi yapabildik. Ee, buna kadroya giremeyecek doksan altı diye şöyle bir bakıyorum, merak ettim. Daha sonraki kadrolarda kontrol edeyim diye sağ kanat oynayabiliyor mu diye. doksan altı olduğu için zaten kadroya şu anda giremiyor. Yukarı doğru çıkıyoruz. Di Maria var. Bu arada girebiliyor muydu lan? Yok, tamam doksan yedi, tamam giremiyor. Tamam, süperdir. Hemen yukarı doğru çıktık. Bakalım kimler var. Daha yüksek rating. Felix doksan altı, Dybala doksan altı. Çıktık. Romario var. Güzel. Bu arada aa, Cristiano Ronaldo'yu bulmuş. Mbappe var. Salah var. Dostlar buraya şimdi Mbappe'yi ve Salah'ı koymak durumundayım. Tamam. Şimdi bir daha bir genel derece diyeceğim. Çünkü gözümüzden kaçan oyuncu olabilir. Mesela Son var. Son'u aldığım takdirde buraya Son da yüz olacak. Kevin De Bruyne doksan dokuz. Ronaldo'yu alamıyorum. doksan dokuz oluyor. Lanet olsun Konami doksan dokuz getirdiği için. Ee, Mbappe ve Salah koymak durumundayım. Salah sağ kanat oynayamıyor. Sağ açık oynayabiliyor. Şu anda bakabileceğimiz oyuncular bunlar. Bu arada merak ettiğim birkaç oyuncu hani kim olabilir diye şöyle bir kontrol ediyorum. Kimleri ne kadar oynatmıştır diye. Kagawa yirmi bir maç. Bir rating olarak da bir bakalım. Şöyle bir hemen basalım. Neymar'ı geldim aldım. Bakalım kolektif güç büyük ihtimal e, üç bini geçecektir diye tahmin ediyorum. Odegaard'ı geliyorum. Aldım. Messi bu arada yüz iki, takımın en yükseği o. Messi eski paket oyumu bu arada kadronun yedeklerini koyarken kimleri alabilirim, yani seçebilirim diye ona da bakıyorum. Bu arada chat yavaş yavaş yazmaya başlasın. İlk on birdeki iki tane oyuncuyu seçiyorsunuz. Acaba hangisi en yüksek maçı yapmıştır merak ediyoruz. Bastım. Ben de sesli bir şekilde birazdan düşüneceğim. Evet, üç bin kolektif gücü çok rahatlıkla geçecek. üç bin kırk dört Salih'in hesabı. Ee, başka oyuna alabileceğimiz ekstra bir oyuncu yok. Ronaldo, evet, yani Bernardo Silva. Şu son kartı çok tehlikeli bir kart bu arada. Yani şu son kartı hakikaten tehlikeli bir kart. Kevin De Bruyne var. Messi eski bir kart. Mbappe'nin bu kartı daha sonradan geldi diye hatırlıyorum. Dostlar şimdi Kounde ve Marquinhos'u eliyoruz. Ee, Şampiyonlar Ligi ya şampiyon kartı olduğunu düşünürsek e, Cancelo'nun daha bu yeni kartı olduğunu düşünüyorum. Yanılabilirim bilmiyorum. Onları eledim. Bernardo Silva yeni bir kart eliyorum. Kevin De Bruyne de eliyorum ben. Şimdi Donnarumma, Bastoni defansta, e, sol tarafta Son e, önemli ve Messi. Yani şu an dört tane oyuncu. Bunlardan bir tanesi Messi, bir tanesi Son, bir tanesi Bastoni, bir tanesi Donnarumma. Şimdi şöyle baktığımızda e, pozisyon olarak baktığımızda şöyle bir durum var. Kaleci olarak yani en yüksek rating bayağı yüksek olarak doksan dokuz Donnarumma'ydı. Şimdi Bastoni ile aynı gün geldiğini varsayarsak defans olarak da başka defansları da var burada. Rudiger, De Ligt gibi defansları e, gördüğünüz gibi. Yani şu oyuncu çok eski, eski bir oyuncu değil, yeni geldi. Ama De Ligt vesaire Rudiger, aa De Ligt de yeni geldi doğru. Rudiger, aa süper, üç yüz dört maç oynatmış. Rudiger sayılmıyor, doksan beş rating çünkü. Dostlar şimdi şöyle bir durum var. Ben Bastoni arada kesik yemiş olabilir. Ama Donnarumma yememiştir. Donnarumma kalitesinde bir kaleci yok oyunda. Yani kadrosundan bahsediyorum. Şimdi Lionel Messi kartı da eski. Donnarumma, Donnarumma Bastoni ikisini bir olarak sayıyorum. Bastoni kesik yemiştir ama Donnarumma yememiştir. Çok iyi kalecisi yok. İlk önce yine Donnarumma'dan Donnarumma'yı seçeceğim arkadaşlar. İlk tercihim Donnarumma olacak. Bu arada siz de chat'e yazın. Zaten bir küçük bir payda vereceğim size yazmanız için. İkinci tercih olarak da ben Son'la da çok kararsız kaldım ama babacığım yüz iki rating oluyor Messi. Ofansif orta sahada ki taktiği böyle bırakmış bize. Demek ki ofansif orta sahayı falan seviyor. E bu adamı Santrfor'da da oynatabilir mesela, anladınız mı? O yüzden hani birçok yerde de oynayabildiği gibi sağ açık da oynayabilir. Ben Lionel Messi eski paket kartı olduğu için ilk tercihimi Donnarumma, ikinci tercih, tercihimi de Lionel Messi'den yana kullanmak istiyorum. Ama diğer hesaplarda baktığımızda bu son kartı eğer son gelen değilse, bak son kartı eğer son gelen son değilse, ne kadar son dediğimi e, videonun sonunda yazın. E, Son kartları genelde çok fazla oynanıyor. O yüzden bir kafamın içinde soru işareti var. Ben tercihimi yapıyorum. Donnarumma ve Lionel Messi diyorum. Sizin yapmanız için de bir on saniye bekletiyorum. Bu arada siz yaparken de yedekler kaç maç yapmış, onları böyle tek tek göstereyim. Ronaldo zaten yeni geldi. Odegaard elli sekiz yapmış. Casemiro, Tchouaméni, Valverde, Benzema, Leroy Sané, Felix, Gabriel Jesus, Haaland iki yüz otuz dört maç yapmış ve Dybala da bu şekilde. Dostlar, e, başlayalım sırayla. Sol bekten başlıyorum. Cancelo elli maç. Bastoni üç yüz elli bir maç. Bastoni üç yüz elli bir biraz bizi zorlayacak bir rakam olabilir. üç yüz elli bir Kounde ve Marquinhos zaten yeni gelmişlerdi. üç yüz elli bir rekor. Hala üç yüz elli bir rekor. Sonu sona bırakacağım biraz. otuz iki, Salah yüz beş, Mbappe otuz dört. Kim kaldı şu anda? Son kaldı. yüz yetmiş üç. Bakın yüz yetmiş iki günü kalmış. Yani eski sonlardan biri. Şimdi rekor şu anda üç yüz elli bir Bastoni'de. İçim bir tık şöyle rahatladı. Ben Donnarumma'nın yine Bastoni'den fazla maç oynadığını düşünerek ikisinden tercihimi Donnarumma'dan yana kullanmıştım. Yanılmama ihtimalimi biraz daha şu an yüksek buluyorum ama isterseniz şöyle bir bakalım. Bastoni üç yüz elli bir. Bastığımda üç yüz elli birden yüksek olması gerekiyor. Allah cezanı vermesin. üç yüz yirmi bir. Gördüğünüz gibi yüz sekiz e, gün. Ay, aa, nasıl olabiliyor ki bu? Sözleşmesini uzatmış mı biri? Neye böyle? Aynı gün olma. İkisi de aynı kart. Milli takım kartı. Allah, bunu bir yazsanıza bir chat'e şu anda. Ee, toplam bu yüz, üç yüz yirmi bir maç yapmış. Şu an rekor üç yüz elli bir ile Bastoni'de ve Lionel Messi için chat yaz. Lionel Messi eğer ki alır diyenler bir, alamaz diyenler iki yazsın. Bekliyorum sizleri. Şu anda Bastoni gerçekten çok büyük bir rakama çıktı. Demek ki Bastoni gerçekten çok severek oynatıyormuş. Bu arada inanılmaz bir oyuncu gerçekten. Ya oyunda gerçekten çok fazla iş yapıyor. Bu kartı gerçekten çok iyiydi ve birçok kişinin de banko kullandığı. Aslına bakıldığında yani e, hücumcu defans ama arada böyle aptalca çıkışları oluyor. Ama yine de çok fazla tutulan oyunculardan biri. üç yüz elli bir hadi gelin. Laps. Laps. Adamı böyle koyarlar işte. Adamı böyle koyarlar. Lionel Messi'ciler bir kalp atsın bakayım. Lionel Messi'ciler bir kalp atsın. Bulduk. Süper. Dostlar bugünü iki tane e, iki tane mi bildik ya? Bir kaç tane bildik? İlk, ilk videoyu bilemedik ama ikincisini bildik mi hatırlamıyorum. E, sanki bildik gibi aklımda ama üçüncüsünü de bilmiş oluyoruz arkadaşlar. Bugün rahat uyku uyuyabiliriz. Dostlar çok güzel, keyifliydi. Bilenleri buradan alkışlıyorum. İyi ki varsınız, süpersiniz arkadaşlar. Yarın yine aynı videolarla görüşmek üzere. İnşallah like sayımızı arttırırsınız ki günde üç video gelir.
Genelde yetiştirebilirsem dokuz, on iki, on altı yapıyorum. Yetiştiremezsem on, on üç, on altı yapıyorum videoları. Ee, bakarız duruma göre. Bazen yoğun olduğumda iki video falan gelebilir ama izlediğiniz için çok sağ olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.